Herkese merhaba arkadaşlar, ben Chatai, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir video çekiyoruz. Ekiple bugün video çekeceğiz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir map var, 5vs5 Hak'tanın map'i arkadaşlar. HK'nın map'i. Bunu oynayacağız. Burada Cin oynayacağız ve 5vs5 atacağız. Bu Colt da alabiliriz ama bilmiyoruz. Şu anlık Cin oynayacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bir maç like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya en az 100 like gelirse ekiple HK ile daha çok video gelecek arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, girdik, hızlı bir şekilde ışınlandık. Ulti kasacağız birbirimizden ilk önce. Hızlı bir şekilde ultimizi kasalım. Bende kötü cini var bu arada. <laughs> Zenginiz. Şöyle Bora ultisini aldı. Mega'dan kasayım. Mega sen de kas, ben dur vurma lan. Tamam. Tamam, ölecektim. Evet, Mega ultisini kassın. Böyle birbirimizden yardımlaşa yardımlaşa çekeceğiz. Aysol lan <laughs> oğlum yapma. Hızlı bir şekilde girdik. Ben kimle oldum? HK var, GS Clan var, Archie var ve Müzik var. Lan <laughs> ya aga be, <laughs> aga be. Neyse burada ulti kasalım bari. Evet, hızlı bir şekilde ulti kasacağız. Bir tane Archie. Aa, sesim yok lan. Tamamdır, geçti. Şurada
A few moments later.
bende HK, Müzik, GS Clan ve kim olduğunu Archie var. Evet, şimdi hatırladım. Archie var. Karşıda da diğer 5 arkadaşlar var da bunlar yok lan, ben çekeceğim de çekemiyorum. Mega burada. Yargısız lan. <laughs> Yargısız. <laughs> Sen bizden değilsin. Yürü. Yürü. İnşallah düzgün bir maç olur diyorum. Hilesiz maç, trollsüz maç olur diyorum. Ben de GS Clan, Ice Roll, Mega ve Müzik var. Hemen hızlı bir şekilde birbirimizden ulti kasıp gelişelim. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde <laughs> ultileri kastık ve geldik. Hilesiz hurdası diye bir maç bekliyorum. Ben hemen hızlı bir şekilde denedim bir tane. Aga yok yok. Aga, hemen ulti kasıyoruz gene. Bakalım. Bir şey diyeceğim. HK nerede? Bak <laughs> ben burada bir hilelik hurdalık var diye bekliyorum. Arkadaşlar burada küçük bir sansür var. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Hadi devam edelim.
Ya bir git aga. Ne yapıyor ya? Ne yapıyor? Fantezi yapıyor adam.
Evet. Arkadaşlar gene ulti kastık. Hemen adam çekeceğiz. Lan oğlum nerede savaşıyorsunuz? Hey.
Beyler neredesiniz?
Ya savaşmıyoruz ki. HK bizi gaza atıyor.
Ben HK, GS Clan, Ice Troll ve Mega inşallah hilesiz hurdasız bir maç olur arkadaşlar. Çok fazla güvenmiyorum ama karşı taraftan biri takımını katletti. <laughs> Neyse devam edelim biz.
Vurma vurma vurma.
<laughs> Devam edelim.
Vurma vurma.
Bir dakika.
Ya ben gidiyorum. Bana vuruyorlar.
Lan!
Bak kovalıyorlar. Vurmayın.
Lan arkadaşlar.
Öleceğim öleceğim.
<laughs> Bir dakika. Bir dakika.
Ben öleceğim. Al işte. Oğlum bizim takım birbirine girdi. Ayrılın.
Bir dakika, bir ulti kasabilir miyim? Tamam. Kanka.
Lan kim gitti?
Lan lan. Hayır ya. Giriş sağladık. Ben takımımı hemen söyleyeyim size. Yargısız, Murzik, Mega ve kim var? Kim var lan? Göremedim. GS Clan var. D. D ama D yani. Neyse.
Tekrar tekrar olmadı, bu olmadı. Gaza gelin, gaza gelin, gaza gelin.
Vallahi billahi görmeden öldürdüm. Bak vallahi billahi görmeden öldürdüm.
Girin girin girin.
Aga ben sizin kafanıza sokmak istiyorum şu an.
Gaza gelin, gaza gelin, gaza gelin.
Ve
Aga vallahi görmeden
2,000 years later.
<laughs> ilk maç değil aslında. <laughs> Bir sürü maç oldu. Olsun. Benim takımımda GS Clan, Archie, Ice Troll ve diğer kişi göremedim ve ben varım doğru. Ve Ice Troll Mürzik'i öldürdü. Neyse Mürzik zaten fazlalıktı biraz. Ya sabır. Neyse oynayalım. Biz 3 kişi de oynarız. Biz 3 <laughs> kişi de oynarız. Ben kendime güveniyorum. Ulti kastık. Hadi arkadaşlar go. Hadi biz alırız Archie. Hadi ben size güveniyorum canlarım. Hadi. Hadi.
Lan.
Hadi bir. Arkadaşlar bu kısım sansürlü olduğundan dolayı kapattım. Kanalıma abone olup açıp like atmayı unutmayın.
Lan yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Çek beni. Çek beni.
Çek çek Barış'ı çek.
Aga neredesiniz?
Birbirlerini katlediyor onlar.
Lan beni niye öldürdün ama?
Biz takılıyoruz.
A few moments later.
Archie beni seviyorsan var ya o Aştrol öldür. Denedi.
Öldürmeyin, öldürmeyin abiler. Abi. <laughs> Kaya bak.
Oğlum bu cinin sinirlisini devlet mi dağıtıyor lan? Herkese var.
<laughs> Evet arkadaşlar şu an çok klasik bir maç izliyorsunuz.
Abi yok ya, çok uzak. Lan vurma beyinsiz. Çek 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 çek. Çek lan.
Lan vurma oğlum, vurma oğlum.
Hadi öldüm beyler.
<laughs>
Oğlum millet nerede?
Arkadaşlar 1 milyoncu denemeden sonra geldik.
Kurtuluş yok.
Bakalım bu el kazanacak mıyız ya da <laughs> yine trollenecek miyiz? Haktan nereye Haktan? Haktan delirmiş arkadaşlar. Ulti kasacak adam lazım.
Ben oyun oynayacağım.
Beyler bize müsaade adam dedi.
Dın dın dırı dın. <laughs> Hadi müzik.
Evet, nerede?
Sen de bana bir tane vur.
Neredesiniz? Piyasaya çık.
Vur bana. Vur. Tamam bekle. Vur şimdi bir tane daha. Tamam. Bekle. Vur şimdi bir tane daha. Tamam. Oldu mu lan? Ha tamam. Şimdi hadi go. Meydana gelin. Meydana gelmeyen adam değildir. Dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın. Dın dın dırı dın dın. Barış ne?
Git git git.
Tamam. Tamam. Barış gel Barış.
Amına koyayım.
Oy!
Uf, Murzi adamsın lan.
Gel gel gel, çektim çektim çektim.
Archie.
Öldürdüm.
Yes yes.
Hayır.
Aa beni çekti.
Murzi'mi aldılar. Charlie'yi aldılar. Hayır.
<laughs> Barış ne kaldı?
Biriktirdim lan onları.
Tamam öldüm öldüm beyler sakin.
<laughs>
İntikam.
İntikam.
Oğlum bekleyin siz.
Kardeşim sen Umay mısın?
Sen <laughs>
Delirttiniz lan adamı. Gelin lan.
İntikam.
İntikam, intikam, intikam. Barış kim var yanında? Şu an kim var yanında?
Lan ne bileyim.
<laughs>
Adamlar gene öldürdü birbirini herhalde.
Arkadaşlar direkt şuradan izleyelim. 1 milyoncu denemeden sonra Allah şükür düzgün oynuyoruz.
Aha. Hayır, hayır. <laughs> Öldüm.
Aga be, o bana geç geliyor ama. Aga be.
Abi.
Haktan'la Ice Roll kaldı. Haktan'la Ice Roll pusmayı deniyor her zamanki gibi.
Tamam. Birbirlerine girdiler. Birbirlerine girdiler.
Bak bak yargısız <laughs> boşuna bak.
Aha.
İyi yaptınız, helal.
Bora Mega'nın yerini belli ediyor.
Helal helal. Helal. Hadi hadi Haktan'la Ice Roll.
Çok güzel.
Alın size helal olsun lan. Oğlum 2 ve 2 kaldı lan.
Lan oğlum biz lan biz 5 vs 2 attık, nerede 2 kişi kaldık.
<laughs>
<laughs>
2 ve 2'de kim kazanacak? Bora Mega, karşı tarafta HK Ice Roll. Dın dın dırı dın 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 dın.
Aga vursanız yeter, çekmeyin. Bu kadar.
Oğlum bir şey söyleyeyim, karşıda daha çok çalı var. Haksızlık oğlum.
Ice Roll'la HK'nın takımı, yani bizim takımımız kazandı.
Oğlum çekme birbirini, kalsın çalı.
Mantıklı. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kanalıma abone olup bildirim açıp like atmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Açıklamada yorumlarda linki var. Sizi çok ama çok seviyorum. Ekiple daha çok böyle trollü bir videoların gelmesi istiyorsanız bu videoya en az 100 like gelirse çok mutlu olurum. Abone olup bildirim açıp like atmayı unutmayın. 5K aboneye doğru ilerliyoruz. Sizi çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.